Script.
Çalalım ya.
Kimin borcu?
Bugün şey gelen var ya.
Aspiratör. Bir metre bant.
Aspiratör yok ya.
Bir metre bant.
Bir metre bant.
Ben on bir yaşında başladım. Abimle, e, bizim solo gitarım, gitaristimizle başladık. Ondan sonra bundan dört beş sene sonra grup kuruldu. E, Nalbur'da prova almaya başladık. Bu şekilde yavaş yavaş gelişti. Yani ülkede çok böyle özellikle bizim oturduğumuz yerlerde çok prova alınabilecek yerler yoktu. Bize dükkanımız vardı, orayı değerlendirelim dedik yani. E, davul neredeyse kapının önündeydi. E, o yüzden gelen müş- müşteriler bir çivi almak için bile böyle davuldan böyle sürtünerek geçerlerdi. Öyle öyle şey yapmaya başladık yani. Hatta ilk mikrofonumuzu da o çivi paralarıyla almıştık yani. Biz dedik ki hepimiz için gerçekten e, içinde emek olan, içinde anlam olan bir isim olsun dedik. Nalbur koyduk. Biz şu an aldığımız tepkilerden biraz daha azını beklerdik. Yine şarkımıza çok güveniyorduk ama bu kadarını beklemezdik yani. Bizi mutlu etti.
Ee, benim aracılığımı çocukluk arkadaşım Eren yaptı, vokalist olan. Ee, ayrıyetten abisi olan Anıl da e, benim de abim sayılır. Onlarla birlikte ben davula başladım. E, Nalbur'da prova yapmak bana ilginç geldi. Çünkü benim davulum yoktu ve o yüzden boya kutularını kullanmak zorundaydım. Boya kutularını kullanırken de hep aynı ses aldığım için üstüne çiviler, ağırlıklar veya daha fazla boya kutuları kullandık. O şekilde kendime bir enstrüman yarattım. İnsanlar artık bizi de tanımaya başladı. Geçenler kapıdan gelip izliyordu, dinliyordu, selam veriyorlardı bize. Biz de onlara selam veriyorduk. Müşteriler de aynı şekilde artık alışmıştı, hep aynı müşteriler olduğu için. Hani güzel bir ortam olmuştu.
Buna vesile oldu. Bizim basçı ayrıldığı için ben de hani gruba katıldım. Çünkü
Ee, biz ilk gitarımızı e, orada çalışıp aldık. Yani sene iki bin on iki falandı sanırım.
E, bir ay emek verdik yani. <laughs> O zaman da çivi satmıştık. Şimdi de çivi satıyoruz ama hani gitarımızı o zaman aldık ilk. Sonra e, onun da anlattığı gibi prova alanı bulamıyorduk. Dedik ki hani zaten bir yer var, orada alabiliriz provalarımızı. Gittik orada almaya başladık. Sağ olsun dedelerimiz de çok destek çıktı. E, dükkanı zaman zaman bize bıraktılar. E, tam anlattığımız gibi işte müşteriler geldi. E, orada çaldık, geldiler, denediler, bazen durduk. İstedikleri malzemeleri verdik, paramızı kazandık.
Gerçekten çok ilginç aslında. Çok hırslı çocuklar ve çok şey yaşamışlar. E, bu noktada üreticilikleri de gayet iyi. Kendi bestelerini hem yaptılar hem de aranje ettiler. Biz onlara sadece öğretmen olarak enstrümanlarında kendilerini geliştirmelerini sağladık. Ama sonrasında yaşadıklarını yaptıkları besteye e, aktardıkları için şu anda yolları açık gibi gözüküyor. Umarım bundan sonra da gayet hani başarılı bir şekilde devam ederler.
İlk gördüğümde anladım benim ellerime. Ellerim ısınsın ellerimde. Kabul et sen de artık.